Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar. Kardeşiniz Selçuk uzun bir aradan sonra tekrar karşınızda. Sizleri özlediğimi söyleyebilirim. Video çekmeye bu zaman arasında çok fırsat bulamadım. Kusura bakmayın diyeyim. Belki beklettiğimiz arkadaşlar vardır. Sinan hala burada mı bilmiyorum ama inşallah iyisindir, buradasındır. Sinan, sana da merhaba. Bir kardeşimiz dedi ki, abi bıçak tanıtır mısın? Ben de eksiklik olmasın diye göstereceğim şimdi birkaç tane bıçak modeli ama istemeyin, yani satılık değil, göndermem, açık söyleyeyim. Güzel birkaç bıçak modeli ben size şimdilik tanıtacağım arkadaşlar. Hatta bu Counter Strike, Zula gibi oyunlarda, değil mi? Eko.
Aynen abi. Doğru.
Counter Strike, Zula gibi oyunlarda oyuncu arkadaşların aksiyon olsun diye kullandığı bıçaklardan birkaç model ben size şimdilik göstereceğim. Şimdi bıçak modelimiz kılıfın içinde. Şöyle çıkartalım. Allah kaza bela vermesin. Columbia'nın çok şık bir ürünü. Bu Rainbow olarak geçer. Gökkuşağı. Avcı bıçağıdır. Şöyle bir model. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Yani bizim milletimiz tesbih, çakı, çakmak, bıçak, kılıç, silah böyle şeyleri sever, ilgilenir, hoşuna gider. Ama Allah kimseyi bu tür şeylere muhtaç etmesin ve de bu tür şeylerle ilgilenip oynarken insanlar başlarına iş açabilirler. Onun için çok dikkatli olun değerli arkadaşlarım. Desek ki bu işler yanlış işler. Yani Allah hayırlı insanların eline bu işleri versin diyeyim ki memlekete, millete, dünyaya zarar ya da bir fenalık vermesinler, düşünmesinler abi. Ama kendimizi silah konusunda, bıçak konusunda, atıcılık konusunda geliştirmemiz de gerekiyor. Yani bu bir spor olarak değerlendirilebilir aslında. Yani atıcılık spor diye bir sporumuz var. Bunu zaten biliyorsunuz. Bakın bu da çok şık bir model. Bayraklı. Ben bunu Zula'da görmüştüm. Çok oyun oynayan bir insan değilim. İşin doğrusu vakitte ayıramıyorum zaten. Bir ayı geçti karşınıza çıkamıyorum. Vakit bulup.
Evet, bu gösterdiğim avcı bıçağı biraz küçük bir model. Bir de bunun babası var. Şöyle göstereyim. Evet. Babası ve oğlu. İki tane farklı küçük model. Yine Columbia'nın ürettiği cici bir model diyeyim. Evet. Tanıtmış olayım. Şöyle boylarını merak eden vardır belki de. Şu şekilde göstermiş olayım. Nerede benim küçük bir tane mezuram var. Evet. Arkadaşlar bunun toplam uzunluğu küçük olanın 21 santim. Tabi yekpare bir bıçak bu. Gördüğünüz gibi şöyle göstermiş olayım. Yekpare bir bıçak. 21 santim. Kılıflı, katlanır değil. Bir de bunun büyüğü var. Mesela büyüğü kaç santim gelir bunun? Şöyle bir bakalım. Evet. 26,5 santim. Bu da yekpare bir üründür. Çok sağlamdır. Güzeldir. Bunu size satmak için söylemiyorum. Özellikleri. Valla çelik kalitesini bilmiyorum. Soran olur belki de. Benden çok daha iyi anlayan arkadaşlar var. Çünkü bazen ben video çekiyorum, atıyorum. Çok hakim değilim ürünlerin bir kısmına. Bana cahil muamelesi yapıldı. Kardeşim herkesi ve her şeyi bilmek zorunda mı bir insan? Değil. Bilemeyebilirim. Bana eksiklerimi, bilmediklerimi anlatın, öğretin. Dua ederim. Benimle birlikte bilmeyen arkadaşlar da sizin vesilenizle öğrenmiş olur. Onlar da teşekkür eder. Yani hakaret içeren <clears throat> yorumlar falan atmayın. Sevin birbirinize. Çakıyla, bıçakla, silahla işler çözülmez. Onu da hepimiz biliyoruz. İşler diyalogla çözülür. Sorunlar, problemler diyalogla çözülür. Bunu da biliyoruz yine. Aman aman kavgalar, gürültüler, bu tür şeylerden uzak duracağız. Bize yakışan şeyler zaten değil. Toplum olarak birliği, beraberliği kucaklaşarak sağlamamız gerekiyor. Art niyetli insanlar yok memlekette, var. Allah fırsat vermesin ama. Onların da iyiliği için mücadele edeceğiz. He, diyelim ki adamlar iyi olmuyor, o zaman ne yapacağız? Meşru çerçevede ıslahları için mücadele vereceğiz ya. Evet arkadaşlar, bakın. Güzel bir bıçak modelimiz.
Evet. İşte. Ürünleri tanıtmış oldu. Yani göstermiş oldum en azından, çok da tanıtmış olduğum söylenemez belki de. Fena modeller değil. Tekrar yakın zamanda görüşürüz inşallah. Ufak ufak video çekmelere devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz likelayın demeyeceğim. Yani vaktinizi aldığım için sadece hakkınızı helal etmenizi isterim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yanlışım olduysa kusura bakmayın. Dediğim gibi ürünleri satmıyorum. Tamam kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.